YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Snapseed'de fotoğraf netleştirme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Snapseed, iOS ve Android işletim sistemine sahip cihazlarda oldukça popülerdir ve minimal bir arayüz tasarımına sahip olan Snapseed'de bulanık görünen fotoğrafların netleştirme konusunda çok başarılıdır. Yani burada aslında fotoğrafı seçiyorsunuz, ardından direkt olarak netleştir seçeneğini göreceksiniz. Burada ona bastığınız takdirde işte farklı dil seçeneklerinde bu gözükebilir Snapseed'de ve fotoğraf bu şekilde net hale gelecektir. Dediğimiz gibi yapmanız gereken ekranda size bahsettiğimiz şekilde fotoğrafınızı buraya eklemeniz ve ardından netleştir seçeneğini fotoğrafın ya tamamını ya da belli bir kısmını seçerek gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.